Arkadaşlar bugün bulaşık makinesinin temizliğini yapacağız. Öncelikle bulaşık makinemizi açtıktan sonra eğer çatal bıçaklarınız, tabaklarınız, bardaklarınız kirli çıkıyorsa bunun sebebi iki şeyden kaynaklanır. Birinci sebebi şu gördüğünüz pervaneyi çekerek çıkarıyorsunuz. Bazen şu gözeneklerde yemek atıkları tıkanabilir. Su attı, atan yerde yemek ya da bulgur pirinç taneleri sıkıştığı zaman su atmaz. Bu da iyi temiz bir yıkama meydana gelmeyeceği için bunların temizliğini kürdan yardımıyla şöyle şöyle batırdıktan sonra şöyle salıyoruz. Buradan düşüyor. Bilginiz olsun. Üst pervane nasıl çıkar? Üst pervaneyi şöyle gördüğünüz gibi çeviriyorum. Çevirdikten sonra çıkıyor. Bunu da üç ayda bir temizliğini yapmanız gerekiyor. Şöyle bazen bulgur pirinç taneleri sıkışabilir. Kürdan yardımıyla temizledikten sonra şu boşluktan şöyle salladığınızda düşer. Ondan sonra şöyle kapattıktan sonra şurası tablet yeridir. Önemli olan bazen diyorlar tablet yapışık kalıp hani tablet atmıyor. Bunu atmamasının sebebi ise buranın yaş olmasıdır. Tablet bıraktığımız zaman tarihine ve buranın kuru olmasına dikkat etmemiz lazım. Günlük bulaşıklarımızı genellikle Eco elli üç saat yirmi beş dakikadan oluşan en uzun programdır. Burada yıkama yaptığınız zaman bazen e, tabaklarda yemek atıkları iki üç gün kaldığı zaman burada yıkama yapmamız gerekir. Ama diyorsanız benim acelem var, benim erken çıkmam lazım, benim bu kadar bekleyecek sürem yok. Ne yapacaksınız? Hızlı elli sekiz var. Bir saatten oluşan ama Eco elli kadar temizlik yapamayacak derecesi ondan düşüş, derecesini ondan yüksek olduğuna bakmayın. Sonuçta bu üç saat yirmi beş dakika oluşan bir programdır. Bu da bir saatte oluşan programdır. Bu sindire sindire yıkarken bu çabuk çabuk yıkar. Onun için kalıcı kalıcı <clears throat> tava mava yağ lekeleri olduğu zaman geçişi biraz daha yavaş olur. Ondan dolayı erke, erke, eğer işiniz yoksa Eco ellide yıkamanızı tavsiye ederiz. Çok tabi bu Süper yetmiş ise yağlı tencere, tava vesaire bu tür tarzsız bulaşıklarımızı yıkayabiliriz. Ama kesinlikle cam bardak, porselen atmıyoruz. Atarsak camlarda çatlama, porselenlerde de deseni yok etme neden olabilir. Burada erteleme, erteleme diyorum. Mesela benim işim var. Ben çıkacağım, gideceğim mesela beş saat sonra geleceğim. Makine beş saat sonra otomatikman kendiliğinde çalışsın. Şurada görüyorsunuz. Şu an üç yanıyor. üç, üç saat sonra e, başlat butonuna bastığım zaman üç saat sonra otomatikman kendiliğinde çalışacaktır. Ben şu an altı saat, altı saate ayarladım. altı saat sonra makinem çalışsın. iki saatte bir programım var. E, sekiz saat sonra işe, işten eve geldiğim zaman e, bulaşıklarım içeride koku kalmayacak şekilde E, yıkanmasını istiyorsam şöyle başlatıyorum. Bu mata-, makine altı saat sonra otomatikman kendiliğinden devreye giriyor. Ve, e, sekiz saat sonra geldiğimde bulaşıklarımın yıkanmış, o, yıkanmış bir halde makinemin kapakları açık bir şekilde, e, yıkanmış olduğunu görüyorum.